Şimdi bakın burada ya eyyühellezine amenu dediğimiz yerde bakın buradaki Y harfi Türkçe telaffuz ederken Y eyyühellezine gibi inceltmiyoruz ya da ya eyyühellezine gibi kalın okumuyoruz. Peki ne yapıyoruz? E ile A arası ses vererek ya şeklinde okuyuş yapıyoruz. Ya eyyühellezine. Arkadaşlar dün dersimin herhalde şu kısmında anlatmıştım. Demiştim ki şeddeli harflerimiz şöyle kodlayalım. yirmi sekiz tane şeddeli harfimiz var. Yani yirmi sekiz harfimiz var. Bunların hepsinde şedde gelebilir. Arkadaşlar yirmi altı tanesinde <clears throat> ne vardı? yirmi altı harfimiz şeddeli ise idgam-ı misleyn bila gunneydi. Mim ve nun harfleri geldiği vakitte ikisini ayırt ediyoruz. Bunlar idgam-ı misleyn meal gunneydi. İdgam meselesi muhtemelen oturmuştur. Bunu e, özellikle fazla fazla üzerine değinerek anlatıyorum. Kıymetli arkadaşlar, İdgam bir harfimizi diğer bir harfe katmaktır. Mesela burada Y harfi şeddeli gelmiş. Bakın şuna dikkat edin. Birinci Y cezimli, ikinci Y ise harekelidir. Bunu birleştirdiğimiz vakitte şedde ortaya çıkıyor. Bunu zaten Kur'an-ı Kerim'e geçen arkadaşlarımız Elif Ba derslerinde öğrenmişlerdi. <clears throat> Şimdi burada ya eyyühellezine dediğimiz yerde idgam-ı misleyin ne var? Bila gunne. Yani burada gunne sesi çıkartmıyorsun. Diğer derslerimizden takip eden arkadaşlar şunu çok iyi bilir. Y'de gunneli bir ses, yani makam yapacağım diye şunu yapmıyorsunuz. İyyâke na'budu. Bak i gibi orada ezip o sesten gunneli bir ses çıkartmıyorsunuz. Burada iyya, eyyühe, yani sadece buradaki y harfini ezip ne yapıyorsunuz? Gunnesiz bir şekilde geçiş yapıyorsunuz. <clears throat> Hellezine dediğimiz yerde h'yi çeken harfi metten elif olmasına rağmen biz burada harfi metten elifi görmemizlikten gelip arkadaşlar